için ben dosta doğru diyorum ve şu an tam eminim. Hafızamı yokladım. Kesin dosta doğru.
Yokladın, kontrol ettin.
Evet.
Joker kullanmaya gerek yok diyorsun.
Yok, istemiyorum.
O derece eminim.
Tat <laughs> değildi ya. Yok, dosta doğru, evet.
Dosta doğru cevabını kabul edelim mi?
Evet, edebiliriz.
Evet, evet.
Lütfen.
Eğer cevap doğruysa 40 saniye vaktin olacak. İkinci kasayı bu sefer kesin açarız herhalde, değil mi?
Açacağız kesinlikle.
Sen bize dosta doğru cevabını verdin.
Evet.
Bakalım dosta doğru, doğru cevap mı? Doğru cevap, 40 saniyen var, kapanmadan kazan.
Caner abi kutu! Caner abi kutu! Caner abi! Koş!
İkinizin üniversiteden mezun olduğunuz yılları topladığınızda kaç çıkar?
2008, 2008 topla! 4000, 4016, 4016, 4016.
Açıldı.
Aç! Caner abi! Caner abi! Tamam, al, al, hediye al, hediye al, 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 önüne gelenleri al. Önüne gelen al, devam et.
Bu ne ya?
Al, al, kutuları al. Caner abi al, oradakileri al, oradakileri al.
Koy üstüne, koy üstüne.
Tamam. Olsun, olsun.
7 saniye. 7 saniye kala çıktı.
Olsun, olsun.
Caner, sen kendin yerleştiriyorsun galiba ödüllerini oraya.
Alışkınım ben biraz.
Caner abi ev kurdu orada. <laughs>
Nasıldı bu seferki etap?
Biraz daha iyiydi. Daha fazla hediye toplayabilirdim.
Ama zamanını bir öncekine göre daha iyi kullandın.
Evet.
Evet, gittikçe açılıyoruz.
Bakalım neler çıkarmış?
Bakalım.
Kahve cezvesi, saç fırçası, kulaklık, çok işlevli fritöz, akıllı telefon.
Güzel.
Toplam değerleri 1591 lira.
Bravo Caner abi.
İyi kucaklamış.
Güzel.
Toplam ödül değeri 3839 lira oldu. Güzel gidiyoruz.
Gayet güzel gidiyoruz. Ancak Caner abinin ben çok daha fazla hediyeyi aynı anda kucaklayıp götürebileceğine çok fazla eminim.
Değil mi?
Biraz daha kaparsak Caner abi daha iyi.
Tamam, güçlü kollarımla alacağım onların hepsini.
<laughs> Gerisi bende. <laughs>
Tamamdır.
Gerisi sende ve sen de 5.
Evet.
sorudasın.
Evet.
Baraj sorusu.
Başlarız.
Baraj sorusu geliyor. 2006'da düzenlenen Eurovision şarkı yarışmasında Türkiye'yi Süperstar şarkısıyla temsil eden şarkıcı hangisidir? Sibel Tüzün, Ajda Pekkan, Manga, Şebnem Paker.
Osman Tüzün, Pekkan, Şebnem Paker. Ben bu soruya manga demek istiyorum ama Şebnem Paker ile alakalı çok fazla bir bilgim yok. Süperstar 2006 diyoruz. Şebnem Paker.
Jokerlerimiz de var.
Evet, Joker mi kullanayım diye düşünüyorum ama çok da aslında...
Peki bunu Caner abi veya Caner veya Caner Bey bilir mi?
Hı hı.
Bilir. Yani illaki bilir.
O zaman
Peki diğer jokerimi kullanabiliyor muyum?
elbette ya soru değiştireceksin ya da Caner bilir jokerini kullanacaksın.
Peki. Tamam, soru değiştirelim. Yani şu anda çok emin olmadığım için yarışmaya da devam etmek istiyorum. Onun da etkisi var. Riske atmamak da
Soru değiştirme jokerini mi kullanmak istiyorsun, yer değiştirme mi?
soru değiştirme jokerimi.
Soru değiştirme jokerini kullanıyorsun.
Evet.
Geliyor yeni soru. Hangi grup Eurovision şarkı yarışmasına 2010 yılında Türkiye adına katılarak ikinciliği kazanmıştır? Şimdi nasıl geliyor soru?
Şu an kafam tamamen karıştı.
Yine şıkları gözden geçir. 2010 yılında ikinci olmuş.
2010. Manga diyorum ben. Murat Bey.
Manga cevabını kabul edelim mi?
Edelim. Hı?
Caner, sen ne yanıt verirdin?
Ben de aynı yanıtı veririm. Bana da manga geliyor cevap.
Eğer cevap doğruysa içeride 50 saniye vaktin olacak.
Evet.
Ne yapacaksın? Kasalar hazır.
Hediye. İlk önce kasa, sonra hediyelerin hepsi.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Sen bize manga cevabını verdin.
Evet.
Bakalım manga doğru cevap mı? Doğru cevap. 50 saniye var, kapanmadan kazan.
Caner abi ne olur. Caner abi koş.
Tuğçe'nin kilosuyla ayakkabı numarasını küçükten büyüğe sırala.
Caner abi kilom 42, ayakkabı numaram 36. 4, 3.
Hayır, küçükten büyüğe.
Küçükten büyüğe sıralı.
Kilon ve ayakkabı numaran.
Caner abi kilom 42, ayakkabı numaram 36. Küçükten büyüğe sırala. Caner abi.
Tamam dur.
Caner abi hediyeleri.
İkili rakamlar şeklinde sırala.
Caner abi hediyeleri al, bırak.
Açıldı.
Bırak. Caner abi hediye al, koş. Hediye al.
Bir şeyler al.
Hediye al. Caner abi tamam al. Al koş koş tamam. Koş.
Acele etme.
Ya daha var Tuğçe ya.
Tamam olsun olsun.
Caner kaç saniyen vardı içeride daha biliyor musun?
Bir 15-20 saniye vardır.
15, 25, 20 mi? Kaç vardı?
Zannetmiyorum o kadar. Bir 10 saniye vardır.
9.
9.
Yine de kötü değilmiş demek ki.
Aç şu kasayı.
Caner Bey, <laughs> size sarılmak istiyorum. <laughs>
Çağıralım, sarılsınlar o zaman. Beşi bir yerde geldi.
Evet.
Oley!
Şu 5 tane yemeği de sileriz artık herhalde arada.
Hayır.
Bana da 15 tane ısmarladım.
<laughs> Ha, o 5 tane yemek niye o?
Onun zevki ayrı Murat Bey.
Ya
Onun,
Ha.
Murat Bey bir de
evet, onun
Bileyim. Ha.
şey var. Tuğçe zaten fazla yemek yiyemiyor. O yüzden bana fazla <laughs> zor gelmiyor.
Tabii.
hiç öyle değil. En pahalılarını seçeceğim ve <laughs>
Evet, öyle bir şey var. Ha. <laughs> Harika. İçeriden bakalım başka neler çıkarmışsın. Saç kurutma makinesi, DVD film seti, alyans,
evet. Evet. <laughs>
En güzeli.
beşi bir yerde.
Bravo.
İşte bu.
Değerleri 4744 lira. Toplam ödül değerinizde 8583 lira.
Allah. Çok güzel oldu.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi aldığımız ödülleri hepsine bakarsak hepsi böyle bir çeyizlik, böyle bir takılık,
Aha.
Değil mi? Ben de şuradan çıkayım zaten.
alyanslar.
Evet.
Ondan sonra evet birimiz bekarız.
Ve aranızda biri evli, biri bekar.
Şimdi bir abi olarak
Evet.
Değil mi?
hani ben diyorum ki yani artık yavaştan bir,
Vallahi.
Beşi bir yerde o alsın, alyansı sana versin gibi mi?
Muradiye beni parçalar söyleyeyim sana.
hayır öyle değil yani.
Hayır.
<laughs> O beşi bir yerde bana çok yakışır diyorum ve <laughs>
<laughs>
Muradiye de beni parçalasın.
Muradiye ablaya selam tabii.
<laughs> Eşim.
Aynen öyle.
Evet, buradan selam gönderiyoruz eşinize.
Aynen eşim.
Beşinci soruya geldik.
Evet.
Evet.
Bir jokeriniz duruyor, yer değiştirme jokeri. Dışarıda 8583 liralık ödülünüz var. Aralarında alyans ve beşi bir yerde var. Tamam mı? Devam mı?
Ben tamam diyorum. Yani daha fazla riske girmeye şimdilik gerek yok diye düşünüyorum. Sen öyle düşünüyorsun değil mi Tuğçe?
<laughs> Tuğçe'nin gözü ödül havuzunda yalnız.
Ben daldım şu an.
Şimdi daldı.
Yani şöyle söyleyeyim.
Neye bakıyorsun Tuğçe?
Ben jet ski'ni almak istiyorum aslında. Bir sonraki oyunumuz da Matruşka olacaktı ve ona odaklanmış olacaktık.
Aha.
Şu anda bir tane de joker hakkımız var.
İyidir.
Ek olarak birkaç tane daha belki diğer ödüllerden de alsak bizim için iyi olur diye düşünüyorum. Tabii bir yandan da kazanmış olduğumuz ödülleri kaybetmek istemem. Çok keyif aldık ve bu keyfi tamamlayalım, sonlandıralım da istiyorum.
Biz garanti garanti gidelim.
Sen tamam diyorsun gibi ama bizim için sadece onun ne cevap vereceği önemli.
Ben tamam diyorum.
Ters köşe de yapabilir. O da tamam da diyebilir.
Her türlü arkasındayım ama
Ya da devam diyebilir.
Şu an beni tek düşündüren piyano. O zaman ben sana sözüm olsun buradan. Kardeşime bir piyano ben hediye olarak alayım. Biz burada yarışmayı bitirelim.
O zaman tamam mı devam mı?
Tamam diyorum Murat.
Tamam diyorsunuz.
Evet.
Toplam ödülünüz 8583 lira.
Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılı yarıştınız. Sen de çok güzel yarıştın.
Çok memnun oldum. Çok teşekkürler.
Yerinde de bıraktınız.
<laughs> Sağ olun.
Bir dakika.
Saatimiz hatırası.
Aslında vermemek lazım. 8583 lira zarara soktunuz bizi.
Aynen.
Belki buradan bir kısmını telafi edebilirdik.
Eşimin hatırası.
Oh, oh, hemen aman aman.
Hayatta gözüm gibi bakarım. <laughs>
<laughs> Aman buradan zaten selam da göndermiştik. Şimdi aramızda bir samimiyet de doğdu.
Aynen öyle.
<laughs> Peki çok teşekkürler geldiğiniz için.
<laughs> Çok teşekkürler. Sağ olun. Hoşça kalın.
Yeni yarışmacılarımızla Kapanmadan Kazan devam ediyor. İki arkadaş geliyor, Ekrem ve Selahattin. Selahattin 25 yaşında pazarlama okuyor. Ekrem 25 yaşında lojistik mezunu, lojistik firmasında çalışıyor. Ekrem ve Selahattin Kapanmadan Kazan'da. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Hoş bulduk.
Hanginiz Ekrem, hanginiz Selahattin?
Ekrem, Selahattin.
Pazarlama okuyan bitiyor mu?
Benim. İnşallah. Yani
Kaçıncı sınıftasın?
kısmen 2 de 5 aslında. Yani bitmiyor.
Ha 5. Uzadı.
Öyle uzadı.
Olur, o hiç sorun değil.
Evet. Evet. Ama annem bilmiyordu bunu ya.
Öyle mi?
Evet.
Tamam, biz burayı montajda hemen temizleriz.
Montajda alırsınız.
Sen yerinde duramıyorsun. Sanki sen aşağıdasın gibime geliyor bana. Ha? Kim aşağıda?
Aşağıda ben olacağım.
Aşağıda sensin.
Evet.